Ой, детка, между нами, временами, повеет холодами, холодами. Ой, детка, между нами, временами, повеет холодами, холодами.
Oh my God!
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin kendine güvenen, güvenen.
Uno, dos, tres.
İlmen vekil elhamdülillahi rabbil alemin errahmanirrahim maliki bidin iyyake na'budu ve iyyake nestaîn ihdinas sıratal müstakime sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin lezine keferu seven aleyhim enzertum em lem tuzirhum la yu'minun hatamallahu ala kulubihim ve ala semihim ve ala absarihim gışâve feletun azabun azim ve minen nasi men yekulu amennâ bil kadri hayri ve şerri minallahu teala bel basu bedel bir küffâri mülhik.
Gucci.
Yazık kafana.
Size bir soru. Dizüstü bilgisayarınız bunu yapabiliyor mu?
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın.
Anana günaydın.
Parfüm 5000 dolar.
Parfüme 5000 doları diyen gerizekalıya şöhret ağır gelecek. Hadi gel şoker imza verecek. Zincirler eritilip silaha dönecek.
Oğlum İngilizce biliyor musun?
Evet hocam.
Ona kadar say bakayım.
Sayayım hocam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
Oğlum seven nerede?
Hocam sevenler hepsi gitti. Biz de yaktık bir cigara.
Ayaman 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 öldüm ayaman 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 sevdim.
お前はもう死んでいる。何？
Sırf istedin diye istediklerin gerçek olur mu lan? İstemek istemsizlik yaratıp kapatır yolundan. İstediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil. Belki istediğini bildiğin şey senin için hiç.
Arıyorsan belayı düşeceksin para sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Tırmandım durdum.